Efendim alışverişte önemli bir meseleye değineceğiz. POS cihazıyla komisyon. Şimdi nakit ödeme şansı olmayıp kredi kartıyla ödeme yapmak isteyenlerden genelde işte %10'ları bulan oranda bir komisyon talep ediliyor. Öncelikle bu yasal bir talep mi değil mi onu soracağız. Ekonomist Muhammet bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Yasal mı Muhammet Bey?
Yasal değil. Yani burada aslında evet, o işletme işte fatura kesmemek adına nakit ödenirse sonuçta fatura ödenmeyecek.
Hangi hakla talep ediliyor diye.
Ya da eğer post cihazıyla olursa bankaya komisyon verecek. Bunları yansıtmak adına müşterisine komisyon istiyor. Hatta çoğu yerde bunlar asılıyor yasal olmamasına rağmen. İşte peşinde şu kadar post cihazıyla ödersen, kredi kartıyla ödersen şu kadar diye bildiriliyor. Yasal değil ama.
Tabii hatta nakit öderseniz de %10, %20 neyse indirim de yaparız teklifi geliyor hemen artık.
Tabii ama yani şu anda zaten bu mümkün değil. Yani vatandaş bile artık bir yerde artık kullanımı zorlaştı ve başlamanız lazım. Bunda bir maliyeti var. Tabii 500'ün burada da piyasaya sürülmesi gerekiyor. Şu anda herkes artık kredi kartına yöneldi. Hem enflasyonist bir ortam var. Ücretler artmasa dahi harcamalarımız arttı. Kredi kartı harcamalarımız da plastik kart. Yani plastik kartı yanınıza taşıdığınızda binlerce liralık limiti istediğiniz yerde ödeme yapıyorsunuz. Kolay bir ödeme yöntemi. Bu kullanıldıkça daha fazla kayıt içine alınır ve fatura kesme yaygınlaşır. Ancak bu post cihazı kullanılmazsa ne oluyor? İşte %10'a varan bir indirim yapabiliyor çünkü KDV işin içine girmiyor. Kurumlar vergisi de gelir vergisi işin içine girmiyor çünkü vergisiz.
Şimdi satıcıya siz neden bu fazla ücreti talep ediyorsunuz diye sorduğunuzda banka benden bunu zaten alıyor diyor. Hani o da orada aslında kendini mağdur gibi gösteriyor. Bu durumda yani asıl alışverişi yapan kişi mağdur.
Mağdur. Evet.
O zaman ne yapmalı?
Aslında küçük esnaf da mağdur. Yani küçük esnaf aslında o alışverişi yaptı kişi hemen para cebine gelsin ister. Çünkü malın ödemesini yapacak. Günübirlik yaşıyor çoğu zaten. Yani bu şekilde esnaflarımız o parayı alıp tekrar o günübirlik çevireceği parayı tahsis etmesi gerekiyor. Ama bankalar diyor ki sen kredi kartını kullandın post cihazından. Eğer benim banka kredi kartımı benim post cihazından kullanırsan komisyon ücretim %3. Ancak benim banka kredi kartımla başka bir post cihazını kullanırsan %5'e varan komisyon alırım diyor. Bunun da mantığı şu, banka arası kart merkezinin almış olduğu bir komisyon. Ancak bunun kredi kartlarının sağ alt köşesinde logolu olan ismini veremiyoruz muhtemelen. O ki yerler var. Şimdi bunlar aslında kredi kartlarında bu sistemi kuran, icat eden yurt dışı menşeli kredi kartının sağ altında logosu olan yerler. Bunlar şimdi biz ne yaptık buna karşı? Troy kartı çıkardık. Yani Troy ne? Bizim milli bir kredi kartımız. Bakın her işlem başına bizim ülkemizden para çıkıyor. Nasıl? Ben şimdi gidip bir yerden 100 liralık bir alışveriş yaparsam %3 komisyon kesiyor ya alışveriş yaptığım yerden. O %3'ün zaten %2,5'u yurt dışına gidiyor. Peki yurt dışına TL ile mi gidiyor? Hayır. Dövizle gidiyor. Çünkü yurt dışına ödeme yaparsanız döviz ödeme yapmak zorundasınız. Yani bizim aslında ülkemizde alışveriş yapılıyor. Her bir alışverişten yabancı menşeli o kredi kartındaki o Kişiler, o sahip olduğu yerler bunun ücretini alıyor. Halbuki
Peki siz sebepleri şimdi tek tek sıra gidiyor, buraya gidiyor, bu kadar kesiyor, öyle olunca böyle oluyor. Ben vatandaş olarak bunu ödemek zorunda mıyım?
zorunda değiliz. Yani burada Troy kart kullanılsa bu para da ülkemizde kalır.
Ne yapacağım?
Vatandaş da bu kadar fazla ödemek zorunda kalmaz. Bu da bir enflasyona sebep veriyor.
Yani nakit mi harcamaya gitmeliyim? Bu mu mecbur?
Yok, burada haksız olduğunu ve bunun gerekiyorsa oradan alışveriş yapmaması lazım. Eğer alışveriş yaptıysa bile artık Maliye Bakanı ihbar hattı var. Bu ihbar hattından vatandaşımız buraya başvurursa ihbardan dolayı ödenecek verginin %10'unu vatandaş alıyor. O yüzden ihbar edebilir ve bu ödenecek verginin %10'unu vatandaş kendi cebine alabilir.
Nereye arayacak dediniz? Onu tekrar bir altını çizeyim.
Alo Maliye hattı 189 olması lazım.
Maliye hattını arayacağım. Ben şu semtte, şu şehirde, bu dükkandan vesaire neyse alışveriş yaptım ve benden komisyon.
Evet. Ya da fiş vermedi. Bu alışveriş yaparken sonuçta nakit ödemesi zaten fiş vermek istemeyecek günün sonunda.
Bu da başka bir mesele. Evet.
Bu aslında işin bahanesi. Şöyle var mesela fırıncılar, fırıncı esnaflarımızda ekmekte KDV %1. Adam diyor ki yani ekmekte KDV %1 iken banka benden %10 komisyon alıyor diyor. Yani nerede bunun mantığı? Vergiden daha fazla aslında o yurt dışı menşeli kredi kartındaki sahipleri alıyor. Halbuki bu Troy kart kullanılsa tabii uzun bir sistem bu. Yıllardır kurulan bir sistem. O yüzden yerli milli ürünlere dönmemiz gerekiyor. Aiş bir şekilde bu komisyon isteniyorsa vatandaşımız da Maliye Bakanı ihbar hattına bunu şikayet edebilir.
Peki, şimdi işletme, bu da önemli. Kredi kartı tahsilatının hemen ertesi gün ki siz de ifade ettiniz. Hesabına geçmesini ise banka %3,5'luk bir kesinti yapıyor, değil mi? Tamam.
Evet.
Daha sonraki günlerde hesaba geçerse komisyon oranı giderek düşüyor.
Düşüyor.
40 gün sonra sıfırlanıyor. Yani ödemeyi bankadan 40 gün sonra alırsa esnaf. Peki. Yani işletme hesabına 40 gün sonra geçmesi kabul edilirse işletme komisyonu ödemiyor. Esnaf da bir taraf zarar etmemek için acaba bu yola mı o zaman başvuruyor?
Maalesef buna başvurup da enflasyonu artırıyor, tetikliyor. Yani burada bankaların aslında bir çifte standardı var. O da ne? Eğer sizin bankada mevduatınızda yüksek meblağda bir para varsa diyor ki işte anlaşmaya bağlı post cihazdan senden diyor komisyon almayacağım diyor banka işletmelere. Ancak maalesef işte küçük esnafımız olduğu zaman o tırnak içerisinde gündelik yaşayan küçük almak zorunda. Onun da aslında üzerine biniyor ve bu komisyonları istiyor. Bu da maalesef enflasyona sebebiyet veriyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Muhammet Bayram aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.